Ortalama 2-3 yıldır mevcuttur yağ bezesi. Yani bayağı bekledim. Biraz da bunu beklememin sebebi doktor ve hastane <laughs> fobim yüksek bir şeydi. Birkaç defa böyle bir bilgi aldım. Herhangi bir zarar olmayacağı söylendi ama tabii daha bu büyüdükçe omurlara ya da sinirlere yapışacağı söylendi. Bu sefer tabii işlemin daha zorlaşacağını öğrendim ve bu bayağı bir büyüdü zaten. Neredeyse bir limon büyüklüğünde. Daha sonra işte etrafım, çevremin, çocuklarımın artık baskısıyla daha ne daha yeter aldıralım bunu demekle sonra bu sefer araştırmaya girdim tabii. Çağlar hekimimizi, doktorumuzu buldum. Araştırdım ve o şekilde bir işlem harika yani. Eğer ben bunu bilmiş olsaydım zaten bu kadar hiç beklemezdim yani. Bu kadar rahat, bu kadar kolay geçeceğini bilseydim yani şimdiye kadar bu kadar bekletmezdim bunu yani. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şu an zaten ikinci kontrole geliyorum. Her şey güzel, iyileşme süreci, herhangi bir şey kalmadı yani bugünkü artık son kontrol herhalde diye tahmin ediyorum. İyileşme güzel, rahat geçti yani herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ameliyattan sonra bile yani ne bir ağrı ne bir sızı hiçbir şey yaşamadım yani herhangi bir şey yoktu. Çağlar hocamız inanılmaz biri <laughs> gerçekten. Yani psikolojik olarak ameliyat sırasında olsun, ondan sonra olsun çok yardımcı oldu. O konuda gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani her geldiğimde de zaten kendisine <laughs> öve öve bitiremiyorum. Ki özgeçmişini de okudum yani onu çok şey yaptım. Yani yaşına göre çok başarılı bir hocamız. Gerçekten onu yine buradan teşekkür ediyorum yani.